Ben kimseyi sevmiyorum. Beni de kimse sevmiyor. Ya ben sevilecek birisi değilim zaten ya. Kötüyüm ben.
Ağlama. <laughs> Bak sana ne anlatacağım. Sen böyle küçücüktün. Zeytin tanesi gibi, boncuk gibi bir kızdın. Senin baban işi işi boşladıydı senin yüzünden. Erkenden eli kolu dolu eve koşardı seni özleyip. Dizine koyup konuşurdu da konuşurdu. Kız ben seni nasıl gelin edeceğim? Ellere vereceğim derdi. Anan sen uyurken başına dikilip, aman şu hiç uyumasa, vallahi özlüyorum kuzumu uyurken derdi.
Sonra? Sonra ne zaman düşman oldular bana Gül amca? Benim hatırladığım yıllarda hep itip kalktılar beni. Amca ben çok küçükken kötü bir şey mi yaptım onlara?
Yok gülüm, yok. Cahillikten bizimkisi. Aman kız çocuğun gözü açılmasın, aman biri kötülük etmesin diye korkuta korkuta, ite kaka büyütürüz çocukları. Ondan sonra da ne sevmeyi bilirler, ne sevilmeyi büyüdüklerinde. Bizde bebelerin saltanatı iki yaşına kadardır. Kendini bilmeye başlayınca canavar gibi davranmaya başlar anası babası. Şımarmasın, sırtarmasın, yüz bulmasın diye. Bir daha ağlama. Tamam.
Baba, bu işin şakası yok. Ya duyulacak diye annemi tehlikeye atamazsınız. Polise falan haber verelim.
Polisin arayacağı yerleri biz zaten arattık Selen. Polis fazladan ne yapacak?
Ne bileyim, sokakta falan bulurlar. Parası yok diyorsunuz.
Ya bin tane ahbabı var, birisinden almıştır para.
Baba, ben korkuyorum. Tepesi çok atmış belli. Birisine bir şey yapabilir.
Doktorlar hiçbir sorumluluk alamıyorlar. Zaten bundan sonra kilitli tutulacak. Hastane bu şartlarda tekrar kabul edecek.
Baba bu çok kötü bir şey. Ya Baran nerede? Neden hiçbir şeyle ilgilenmiyor?
Ya Baran zaten onun hastanede olmasına karşıydı.
Havi'nin yüzünü tekrar çarşamba pazarına çevirirse fikri değişir herhalde.
Saçmalama ya, yok artık.
Doktorlar hiçbir şey için garanti veremiyorlar Selen. Kızı uyarsa mıydık acaba Ural Baba?
Ben kahve çevresine birkaç adam gönderdim. Kızı izletiyorum. Ortaya çıkarsa hemen getirecekler zaten.
Aç kapıyı bak kıracağım. Allah'ım kabus bu.
Allah hepinizin belasını versin. Ne yaptım ben size, ne yaptım? Neden herkes bana düşman? Ölmemi mi istiyorsunuz? Birkaçınızı gebertmeden ölmeyeceğim.
Allah kahretsin. Nereden buldun onu? Kumru bırak onu, dolu o.
Ama ne iyi. Gir şuraya. Gir anahtarı ver, gir!
Tamam, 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 tamam vereceğim.
Gir!
Çabuk anahtarı ver.
Tamam.
Hemen, hemen!
Tamam, sakin ol, tamam.
Hemen! Cep telefonu. Cüzdanını da, cüzdanını da.
Tamam!
Geber burada aç susuz da gör gününü.
Kumru aç kapıyı. Aç kapıyı! Aç kapıyı Allah'ın cezası! Aç! Allah kahretsin.
Ah, selam. Nerelerdeydin bütün gün?
Neden yaptın bunu? Ne biçim bir insansın sen?
Dur ya ne?
Benim kameramdan görüntü çalıp nasıl şantaj yaparsın sen?
Ya saçmalama ya. Ne çalmışım? Gerçekten manyaksın sen. Delisin. Ne yapıyorsun ya?
Gebertirim seni. Hemen vereceksin o görüntüleri kopyaladığın kaseti. Anladın mı hemen? Can hayvanı mı veriyor sana bu akılları? Nerede o?
Ya dur. Sanki sen başka amaçla mı çektin? Ne farkımız var? Sen televizyonu satmak için çekmedin mi onları? Tamam. Parayı kırışırız. Herif acayip zengin zaten.
Hayvansın sen. Hayvan! Hemen görüntüleri istiyorum şu anda. Senin gözünü çıkartırım, hiç acımam.
Tamam, tamam, tamam bırak.
O adamın kılına zarar gelirse yıllarca hapiste süründürürüm. Gerçekten.
Allah'ım ne dokunaklı. Evli ve üstelik de bir sevgilisi olan bir adama aşık olman eksikti bir tek. Sıra sana ne zaman gelir acaba?
Seni öldüreceğim!
Durun, ne yapıyorsunuz? Dur! Dur!
Bırak beni!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bırakın beni! Manyak!
Tamam ya.
Allah belanı versin pislik!
Tamam kız.
Manyak!
Tamam.
Bırakın beni!
Durun.
Aç ağzını aç, ağzını aç.
Ya millet siparişleri sorup duruyor. Bebeği bıraksan da işine baksan Ali ya.
Talip, aşk acısı çektiğinde hiç bana gelme.
Tamam abi. Sen şu siparişleri hazırla, gelme.
Tamam hadi git, geleceğim. İyi misin oğlum? İyi misin? İyisin bak. Tamam, tamam.
Ben iyiyim.
Basri, Basri yavrum iyi misin?
İyiyim.
Hadi gel elini yüzünü yıkayalım. Hadi gel.
Tamam, ben iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, ben iyiyim.
Ali'cim ziyaretçim var canım.
Ah, Duygu hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzelmiş burası.
Anlaşılan sen yükünü tutmuşsun. Gel otur şöyle. Gel. Gel şöyle. Şöyle geç. Gel. Geç şöyle.
Hoş geldin Duygu.
Nereden çıktın sen ya?
Sen tatlı Havin. Ne güzel gülümsemen var senin ya. Ne güzel çıkmışsın filmde.
Hangi filmde Duygu?
Bilmem. Böyle basit bir kamerayla çekilmiş herhalde. Her deliğe girenlerden.
Duygu sen bir şey mi söylemek istiyorsun?
Söylerim. Canım istediği zaman söylerim. Önce bir bardak bir şey verin.
Duygu Hanım, bağırmasanız. Fazlaca alkollüsünüz. Yeteri kadar olmuşsunuz zaten. Bakın müşteriler var burada.
Aman aman. Sen en yakın arkadaş olarak tabii her altın içindesindir. Ne zaman buluştular, neler yaptılar, hepsini biliyorsundur. Bu ne şimdi? Seks ilişkisi mi? Aşk mı? Niyetleri ne bunların? En iyi sen bilirsin. Ee?
Tamam tamam be. Tamam.
Ne diyorsun sen?
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Sen var ya sen.
Duygu lütfen.
Yalancısın sen.
Tamam.
Sana açıkça sordum ben değil mi?
Tamam. Duygu rica...
İki kadın oturduk konuştuk. Gözümün içine baka baka.